Şimdi burada organik, organik, organik diyoruz. Doğal diyoruz. Ya organik ne demek? Yani doğalla organiği ayıran şey nedir? Ben özellikle bunu izah etmek istiyorum arkadaşlar. Bakın, bir ürünün organik olabilmesi için arkasında etiketi olması lazım. Peki bu etikette ne olması lazım? Bakın gördüğünüz gibi hem Tarım Bakanlığı'nın logosu olması lazım hem de Tarım Bakanlığı'nın yetkilendirdiği sertifikasyon kurumunun logosu olması lazım. Ve bunlar ikisi birlikte olması lazım. Ayrıca bu ürün şayet organikse sertifikasyon kurumunun burada numarası bulunması lazım. Yani herhangi bir ürüne ya benim ürünüm organik demekle organik olmaz. Ya benim ürünüm doğal, benim ürünüm kaliteli demekle ya bunu ya bu sadece sözden ibaret. Yani bir şeyin organik olması için sertifikası olması lazım. Bu sertifika temin anlattığım üretim süreçlerini bu ürünün doğru geçtiğine delalettir arkadaşlar. Şimdi